Mehmet Yılmaz, on beş Temmuz darbe girişimi, kışlada önlenebilir miydi? Darbe girişiminin yedinci yılında, on beş Temmuz iki bin on altı günü şehit olan iki yüz elli bir vatandaşımızın bu soruların yanıtlarını hak ettiklerini bir kez daha hatırlatarak soracağım ki unutulmasın, günün birinde yanıtlarını alabilelim. Kara Havacılık'ta görevli binbaşı H A, Ankara'da bir taksiden inip, MİT yerleşkesine girdiğinde tarih on beş Temmuz iki bin on altı, saat on dört kırk beş idi. O andan başlayarak darbe girişiminin bastırıldığı ve Genelkurmay Başkanı Org. Hulusi Akar'ın, Başbakanlık tarafından kullanılan Çankaya Köşkü'nün bahçesine helikopterle indiği on altı Temmuz iki bin on altı, saat sekiz nokta üç ikiye kadar yaşananları biliyoruz. Ancak on beş Temmuz on dört kırk beşten, Genelkurmay Başkanı Org. Hulusi Akar'ın, Akıncı üssüne götürülmek üzere derdest edildiği saat yirmi bir nokta sıfır sıfıra kadar geçen sürede yaşananların mantıklı bir açıklamasını hala öğrenebilmiş değiliz. Olayın iki baş kahramanı zamanın Genelkurmay Başkanı Org. Hulusi Akar ve zamanın MİT Müsteşarı Hakan Fidan, T B M M'de darbeyi araştırmak üzere kurulan komisyona gelip, soruları şahsen yanıtlamayı reddettikleri için de yanıtlanamamış sorular yedi yıldır ortada duruyor. Bu soruları darbe girişimini izleyen günlerde ve daha sonra darbe girişimin yıl dönümlerinde hatırlattım, aldığım yanıt sessizlikten ibaret. Darbe girişiminin yedinci yılında, on beş Temmuz iki bin on altı günü şehit olan iki yüz elli bir vatandaşımızın bu soruların yanıtlarını hak ettiklerini bir kez daha hatırlatarak soracağım ki unutulmasın, günün birinde yanıtlarını alabilelim. Darbe girişimi sırasında on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde otuz dört kişi şehit oldu. Bir kara havacılıkta görevli binbaşının, üç helikopterle MİT müsteşarı kaçırılacak, ihbarı Org. Akar ve Müsteşar Fidan tarafından nasıl oldu da bir darbe girişimi ihbarı olarak değerlendirilmedi? Bunun bir darbe girişimi olarak değerlendirilmediğini şuradan biliyoruz, bu ikilinin Genelkurmay'daki toplantısının ardından MİT Müsteşarı, zamanın Diyanet İşleri Başkanı ve Suriye Ulusal Koalisyonu eski Başkanı Muaz Hatip ile akşam yemeğine gitti. Darbe bekliyor olsaydı, herhalde, aman çorbam soğumasın, diye yirmi nokta iki sıfırda koşturarak Genelkurmay'dan ayrılmazdı. Aynı şekilde Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı'na, git bir kara havacılıka bak bakalım, ne oluyor, talimatı verdi. O da gidip, pergolada bir çay içtikten sonra durumun sakin göründüğünü söyledi. Oysa o sırada helikopterler hangarlarda darbe girişimi için hazırlanıyordu. Genelkurmay Başkanı, saat on sekiz nokta üç sıfırda MİT Müsteşarına, seni rahatlatalım, diyerek, birliklerine şu emirleri verdi, ikinci bir emre kadar Türk hava sahası askeri araçlara kapatılacaktır.
Havada bulunan tüm uçaklar ve helikopterler derhal yere indirilecektir. Zırhlı birliklerin herhangi bir nedenle kışla dışına çıkışı yasaklanacaktır. MİT Müsteşarı, neyden endişe ediyordu ki, rahatlatılması gerekti. Buradan Fidan'ın bir darbe girişiminden kuşkulandığı, buna karşılık Akar'ın işi o kadar da ciddiye almadığı sonucunu mu çıkarmalıyız? Zamanın Genelkurmay ikinci Başkanı Org. Ümit Dündar, T B M M Komisyonu'ndaki ifadesinde, darbe ihbarı alınsaydı, Genelkurmay Başkanı'nın başka emirler de vererek, girişimi en başından engelleyebileceğini söylemişti. O tarihte Özel Kuvvetler Komutanı Korgeneral Zekai Aksakal da bu, başka emirlerin ne olabileceğini şöyle anlatmıştı: silahlı kuvvetlerde kriz ve olağanüstü durumlarda haber alınır alınmaz ilk tedbir olarak, personel kışlayı terk etmesin emri verilir. Birlik komutanları kışlalarında, mesaiye devam edilir. Her zaman uygulanan bu temel ve basit kural on beş Temmuz'da ilk haber alındığı zaman uygulanmamıştır. Uygulansaydı, darbe girişimi baştan açığa çıkardı. Öte yandan MİT'in, T B M M Araştırma Komisyonu'na gönderdiği raporda da H A'nın darbe ihbarında bulunmadığı, MİT müsteşarına saldırı ihbarında bulunduğu belirtiliyor. Şöyle bir bölüm de var bu raporda, MİT tarafından daha önce dış makamlarla paylaşılan notlarda, FETÖ, P D Y'nin darbe girişiminde bulunabileceği bildirilmiş olmakla birlikte, T S K bünyesinde istihbarat toplanamadığından, darbe girişiminin tarihi konusunda net bir istihbara daha önceden ulaşılamamıştır. T S K bünyesinde istihbarat toplanamaması konusu mazeret uydurmaktan ibaret. MİT'in, üst düzey askerlerle ilişkili FETÖ'cüleri takibine bir engel yoktu ve bunların sivil giysilerle bir evde toplandıklarını bulması işten bile değildi. Darbe girişimi ile ilgili kararlar da FETÖ'nün imamlarıyla, sivil giysili generallerin böyle bir toplantısında alınmıştı. Şimdi cümlenin başına dikkatinizi çekmek istiyorum, MİT tarafından daha önce dış makamlarla paylaşılan notlarda, FETÖ, P D Y'nin darbe girişiminde bulunabileceği bildirilmiş olmakla birlikte. Demek ki yetersiz bir istihbaratla olsa MİT, Fethullahçıların bir darbeye kalkışabileceği bilgisine sahip. Bunu bilen MİT müsteşarı, kendisinin kaçırılacağı ile ilgili ihbarı nasıl olup da bir darbe girişiminin başlangıcı olarak göremedi. Akar ve Fidan, bu ihbarı darbe girişimi ihbarı olarak görmedilerse ne zannettiler? Bazı askerler, helikopterleri de kullanarak müsteşarı kaçıracaklar ve fidye isteyecekler diye mi düşündüler? Bazı askerler, buna cüret edebilecekler ise bu, çok daha büyük başka bir planın işareti olarak görülmeliydi. Akar ve Fidan, bu hatalı değerlendirmeyi hangi zihinsel süreçlerin sonunda yaptıklarını açıklamadılar, hatalarını da kabul etmediler. Onların bu hatasının bedelini o gece hayatını kaybedenler ve yaralananlar ile bütün Türkiye ödedi.
İşin ilginci, bu darbe girişimi sırasında ailesiyle çok ciddi ölüm tehlikesi atlatan Cumhurbaşkanı da bunun hesabını sormadı. Birini terfi ettirip önce Milli Savunma Bakanı, sonra milletvekili yaptı, diğeri uzun süre aynı görevde kaldı, şimdi Dışişleri Bakanı. İki MİT Müsteşarı, niye Cumhurbaşkanını hemen uyarmadı? Genelkurmay'daki değerlendirme devam ederken MİT Müsteşarı, Marmaris'te bir otelde tatil yapan Cumhurbaşkanını aradı. Cumhurbaşkanının istirahatte olduğunu öğrenince, konunun hayati önemde olduğunu söyleyip, uyandırılması için ısrarcı olmadı. Koruma müdürüne, bir olay olursa, Cumhurbaşkanının güvenliğini sağlayıp, sağlayamayacağını sordu. Koruma müdürü, yeterli adamı olduğunu, güvenliği sağlayabileceğini söyledi. Bu ikili, ağır silahlarla donanmış askerlerin, Cumhurbaşkanını ele geçirmeye çalışırlarsa, koruma ekibindeki polislerin ellerindeki hafif silahların korumaya yeteceğini nasıl düşünebildi? üç Darbe girişimi başladığında MİT Müsteşarı neden Cumhurbaşkanını bir kez daha aramadı? Üstelik, daha önce hiç görülmemiş şekilde asker yaverleri, Cumhurbaşkanının yanında değillerdi. Tatile götürülmedikleri gibi, Erdoğan'ın nereye gideceği de kendilerinden saklanmıştı. Koruma müdürü, yaverlerden birinin Cumhurbaşkanının yerini öğrenmek için çok ısrarcı olduğunu da daha sonra söyleyecekti. Dördüncü sorumuz bu bahisten geliyor. dört Bu durumda Cumhurbaşkanının yaverlerini götürmemesini ve bulunduğu yeri onlardan saklamasını nasıl değerlendirmeliyiz? Cumhurbaşkanı bir darbeden mi şüpheleniyordu ki yaverleri Ankara'da bıraktı ve yerinin onlara söylenmemesi talimatını verdi? Cumhurbaşkanı bir darbeden şüphelenerek asker yaverlerini ekip tatile çıktıysa, nasıl oldu da Genelkurmay Başkanı ve MİT Müsteşarı, Binbaşı H A'nın ihbarını, bir darbe girişimi ihbarı olarak değerlendirmediler? beş MİT Müsteşarı, niye Başbakanı bilgilendirmedi? O tarihte henüz başkanlık sistemine geçilmemişti ve MİT Müsteşarı, doğrudan Başbakan Binali Yıldırım'a bağlıydı. Müsteşar Fidan, Cumhurbaşkanını aradı, konuşamadı ama sonra dönüp Başbakanı da aramadı. Böyle bir ihbar var, talimatınız ne olur, diye sorma gereğini duymadı. Başbakan Binali Yıldırım daha sonra şöyle anlatacaktı, darbe girişiminin başladığını biz hemen hemen on beş dakika sonra öğrendik. Kimden öğrendik? Yakın korumalarımızdan ve vatandaştan, eşimizden, dostumuzdan öğrendik. Ondan önce bize tehdidin boyutu hakkında bir bilgi gelmiş değil. Binali Yıldırım, uyarılmış olsaydı, Cumhurbaşkanına ulaşıp onu bilgilendirebilir ve Cumhurbaşkanının daha en başında olaya müdahalesine olanak sağlanmış olurdu. on beş Temmuz ile ilgili soruşturmalar ve davalar daha çok darbecileri hedeflediği için, masanın diğer tarafındaki sorumlular ile ilgili etkin bir soruşturma yürütülemedi.
T B M M Komisyonu'nun A K P'li üyeleri de herkesi dinlediler ama bu iki kamu görevlisini dinlemek konusunda ısrarcı olmadılar. Komisyonun hazırladığı rapor da ortada yok, rapor, yayınlanmadan kayboldu. Eğer Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Başbakanı Binali Yıldırım, Genelkurmay Başkanı ve MİT Müsteşarına gidip ifadenizi verin deselerdi, anlardık ki onlar da bu konu aydınlansın istiyorlar. Ama böyle bir talimat verilmedi. Bu konunun karanlıkta kalması Erdoğan ve Yıldırım'ı hiç rahatsız etmiyor mu? altı Genelkurmay karargahındaki önemli görevlerdeki subayların Fethullahçılar arasından özel olarak seçilmesini kim sağladı? Genelkurmay karargahındaki önemli görevlerdeki subayların çok büyük bölümü, darbe girişimine katıldı. Hatta darbe girişiminin liderliğini bu subayların yaptığı bile söylenebilir. Yukarıda da hatırlattığım gibi bir MİT raporu, Fethullahçı çetenin bir darbeye kalkışabileceğini vurguluyordu. Genelkurmay Başkanı Org. Hulusi Akar, elinde böyle bir rapor varken, karargahındaki subayların Fethullahçılar arasından seçilmiş olmasını nasıl açıklıyor? Bunu bilmiyoruz. Bildiğimiz şu, T S K geleneklerine göre, Genelkurmay Başkanı'nın açık onayı olmadan karargahına herhangi bir subayın otomatik olarak tayini söz konusu olamazdı. Mehmet Partigöç, Mehmet Dişli gibi Fethullahçı çetenin önemli isimlerinin Fethullahçı olduğunun T S K içinde yaygın olarak bilindiği de bir başka gerçek. Hatta Mehmet Dişli'nin darbe girişiminden önceki yüksek askeri şurada mutlaka emekli edilmesi konusunun gündeme geldiğini, bunun devlet tarafından engellendiğini de Ahmet Davutoğlu, henüz A K P ile yolları ayrılmadan önce açıklamıştı. Davutoğlu'nun sözünü ettiği devlet kimdi? Akar, karargahına bu isimleri neden seçtiğini ve MİT raporuna rağmen neden ısrarla orada tuttuğunu da açıklamalı. yedi darbeci Dişli, akşama kadar kriz merkezinde nasıl kalabildi? Darbenin bastırılmasının ardından Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar, bir helikopter ile Çankaya Köşkü'ne geldi ve buradan darbecilere karşı yürütülen harekatı yönetti. Kendisini derdest edip, Akıncı üssüne götürenlerden biri olan Mehmet Dişli de yanındaydı ve Akar, helikopter inince Dişli'nin tutuklanmasını istemedi. Dişli, o gün akşam üzerine kadar Başbakanlık Kriz Merkezi'nde kaldı, biraderi Türkiye'nin Hollanda Büyükelçisi Şaban Dişli'ye bilgi verdi ve ancak akşam üzeri merkeze gelen polislerce tutuklandı. Akar, Dişli'nin helikopterde kendisiyle birlikte gelmesine niye itiraz etmedi, niye inince tutuklatmadı? Bu da hala yanıt bekleyen bir soru. sekiz Onun için hep bu soruyu soracağız, bu darbe girişimi en başından önlenebilir miydi? on beş Temmuz'da hayatlarını kaybedenler, bugün aramızda olabilirler miydi? Erdoğan, Cumhurbaşkanı olduğu sürece bu sorulara yanıt alamayacağımızı da artık biliyoruz. Çünkü, Erdoğan, ilk günden beri darbe girişiminin ardındaki gerçekleri öğrenmek için en küçük bir adım bile atmadı.
T B M M komisyonunu çalıştırtmadı, Akar ve Fidan gibi kamu görevlilerinin bu komisyona ifade vermeleri için ısrarcı olmadı. Öyle görünüyor ki bir beş yıl daha aynı soruları, tam da bu tarihte soracağım, tabii başıma bir iş gelmezse. Unutmayalım ki bu suçta, zaman aşımı yok.